Dersi videosu ile birlikteyiz. Aslında oryantasyon dersinde temel hedeflerimizden bir tanesi de eğlenebilmekti. Oryantasyon dersini ilk yaptığımız dönemlerde bunun çok güzel örneklerini birlikte yaşadık. O dönem final projesi olarak arkadaşlarımız bir kısa film e, hazırlamışlardı. Kısa filmin konu konusu yapay zekaydı. O dönem seçtiğimiz bu konu üzerine, yapay zeka bilgi güvenliği üzerine arkadaşlarımız çeşitli kısa filmler hazırlamışlardı. Senaryoları kendilerine aitti. Birçok videoda kendileri oynadılar. Ve o dönem e, Fırat Yazılım isimli bir YouTube kanalı koymuştuk. Ve bu YouTube kanalı üzerine de videoları yükleyerek e, şöyle bir puanlandırma stratejisi izlemiştik. En fazla beğeni alan e, videoya yüz verecektik. Daha sonra da videoları sıralayacaktık. İşte yüzden aşağıya doğru giderek böyle bir puanlandırma sistemi benimsemiştik. Çok başarılı, çok eğlenceli videolar çıkmıştı. Burada tekrardan siz de Fırat Yazılım diye YouTube içerisinde aratırsanız burada grupları ve onların çektiği videoları, ne kadar eğlendiklerini de burada görmüş olabilirsiniz. Şimdi gene bu proje ödevinde de sizden basitçe bir e, eğlenebileceğiniz, aslında yeteneklerinizi ortaya koyabileceğiniz bir çalışma, bir çıktı elde etmenizi sizden istiyoruz. Sondan başlayalım aslında. Hani bizim yazılım mühendisliği bünyesinde bir araştırma laboratuvarı kurmayı planlıyoruz. Araştırma laboratuvarımızın ismi Bilgi Güvenliği ve Kriptoloji Laboratuvarı. Eğer bu pandemi koşulları ortadan kalktığı zaman gelip bu laboratuvarı da belki görme fırsatınız olacak. Belki bu proje ekipleri içerisinde de daha sonra belirli gereksinimleri sağlıyorsanız buranın içerisinde de çeşitli pozisyonlarda sizleri de istihdam ederiz. Burada çalışma imkanınız da olabilir. Şimdi bu laboratuvarı yeni kurduk ve bu laboratuvarın bir logosunun olmasını istiyoruz. Ve bu logoyu da sizlerin tasarlamasını bekliyoruz aslında. Dediğimiz gibi Bilgi Güvenliği ve Kriptoloji Laboratuvarı. Ondan dolayı tasarlanacak logonun içerisinde bu iki kavrama önemli şekilde atıf yapmanız gerekiyor. Aslında şöyle bir yol izleyebilirsiniz. İnternet üzerinde bilgi güvenliği ve kriptoloji ile alakalı kelimeleri görseller şeklinde arattığınız zaman birçok güzel aslında tasarlanmış yapı ortaya çıkıyor. Bu yapıların size ilham vermesini, fikir vermesini istiyoruz. Ve buradan hareketle bir şeyler ortaya koymanızı, kendi o yaratıcılığınızı, özgün noktanızı buranın içerisinde ifade etmenizi bekliyoruz. İşte baktığınız zaman hani o birler, sıfırlar, anahtarlar, biyometrik özellikler, kilitler, birler, sıfırların elektronik devredeki karşılıkları, işte kuantum teorisiyle anahtarların üretilmesiyle beraber o anahtarda kuantumlara atıf yapılması, kullanılabilecek anahtarlar, Kripto paralar, blok zincir teknolojisi, bunların birçok farklı nesnelerin interneti kavramıyla beraber o güvenlik endişelerinin nasıl adreslenebileceği, yaşanabilecek problemler, bunların birçok farklı uygulamada aslında kullanılabilecek olması, Endüstri dört sıfır gibi bir kavramla beraber insanların hayatının her safhasına girmiş olması bizim için önem addeden konular arasında. Özetleyecek olursak sizden bir e, beklentimiz logo tasarlamanız. Yazılım mühendisliği bünyesinde kuracağımız bilgi güvenliği ve kriptoloji laboratuvarımız için bir logo tasarlamanızı istiyoruz. Bunun için çok profesyonel bir şey beklemiyoruz sizden. Bakın, yapacağınız şey sadece sizin karakteristiğinizi yansıtabilir. Sadece bir kağıdın üzerine çizip bir şeyler de gönderebilirsiniz. Çok profesyonel uygulamalarda da yararlanabilirsiniz. Ya da internet üzerinde bunları yapan free uygulamaların olduğunu da görebilirsiniz. Örneğin Google içerisinde online logo generator yazdığınız zaman size belirli anahtar kelimeler girip o anahtar kelimelerle alakalı logoları otomatik olarak ürettiğinizi de görmüş oluyoruz. Bu ödevin diğerlerinden şöyle bir farkı olacak. Sizin paylaştığınız logoları aynı videoda olduğu gibi oylama imkanını sunacağız. Ve bura içerisindeki ilk o en başarılı, en fazla beğeni alan on yorumu araştırma laboratuvarının seçenekleri arasında kullanıp bu logolardan bir tanesini de araştırma laboratuvarında kullanacağız. Sizin de tabi izniniz olursa, böyle bir gönül rızası gösterirseniz. Amacımız tek bir şey var: eğlenmek ve eğlenirken neler yapabileceğimizin çıktısını birlikte gösterebilmek. Şimdiden yapacağınız katkılar için teşekkür ediyor. Çıktılarınızı heyecanla bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.